Ben Kimmiyim? Hani seni seviyorum ya. Hani gıpta ediyorum ya ashabına. Hani Hazreti Fatıma'yı anam, Hazreti Hasan Hüseyin'i kardeşim olarak görüyorum ya. Hani ne zaman hüzünlensem sen geliyorsun ya aklıma. Görmeden hayranım ya cemaline. Kalbin kadar güzel yüzünün hayalini kuruyorum ya. Hani ne zaman çok gülsem senin hafif kızgın bana baktığını görüyorum ya. Hani bana diyorsun ya, yerinde olsam az güler çok ağlardım diye. Sonra nerede bir yetim görsem seni buluyorum ya yanımda. Hani bana diyorsun ya, beni istiyorsan onun başını okşa. Hani hep bir özlem var ya içimde. Hep vuslat var ya hayalimde. Hani gözyaşları içinde yeşil kubbenin resmine bakıyorum ya. Hani hayal ediyorum ya hep efendim. Safa Merve arasında önümde sen varmışsın gibi koştuğumu. Hani uzun boylu, siyah saçlı, beyazlar içinde birine sen diye sesleniyorum ya. Ya Resulallah. Sonra adam arkasını dönünce senin olmadığını görüyorum da eğiyorum ya başımı. Sevincim yerini hüzne bırakıyor ya. Hani sana gidecek her yolcuyla selam yolluyorum ya. Sonra da selamımı almışsın gibi seviniyorum ya. Hani kalbimin bir yanı ümit derken bir yanı korkuyla atıyor ya. Hani seni seviyorum ya efendim. Hani günahlarımı unutup senin de beni sevdiğini düşünüyorum ya. Duyuyorum ya ümmeti diye seslenişini. Ne zaman bir yüzük alsam elime, senin yüzün geliyor ya aklıma. Hani üzerinde Muhammedur Resulullah yazılı olduğunu düşünüp Ebu Bekir ve ashabına selam yolluyorum ya. Hani anam, babam, canım sana feda olsun dedim ya. Hani ben varım ya, seni seviyorum ya, çok seviyorum ya.
Salat, selam üzerine olsun ya Resulallah. Ben Kimmiyim? bin dört yüz yıl öncesinde selam ettin ya, kardeş belledin ya, seni seviyorum ya.
Yüreğimde öyle bir sevgi var ki anlatmak mümkün mü ya Resulallah? Bağlanmışım sana, sana gönülden, koparmak mümkün mü ya Habiballah? Ya Resulallah, ya Habiballah, Ya Resul, ya Habib, ya Nebi Allah. Ya Resul, ya Habib, ya Nebi Allah.